Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızın ilk araç tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugünkü aracımız BMW 318 M Sport i.
Evet arkadaşlar, aracımız 2018 BMW 318i M Sport. Araç borusan bakımlıdır. Aracımız dış rengi beyaz olup iç rengi beyazdır. Araçta çift koltuk elektrik ve şoför koltuğunda elektrik artı hafıza mevcuttur. Ayrıca şerit takip sistemi ve çarpışma önleyici de mevcuttur. Aracımız 52.000 kilometrededir. Boyasız, hasar kayıtsız, değişensiz ve çiziksizdir. Türkiye'de eşi benzeri olmayan temizliktedir. Araç sıfırdan tekerdir. Şimdi isterseniz beraber bir test sürüşü yapalım. Evet arkadaşlar.
Aracımızda ayrıyeten her iki koltukta da sürücü ve <clears throat> yan koltukta koltuk ısıtma bulunmaktadır. Modlara geçelim istersen abi.
Şu an araç Eco Pro modunda. Şuraya basarak arttırabiliyoruz arkadaşlar. Buna basınca Comfort moduna geçiyor. Şu an Comfort'ta sürüyoruz. Şimdi Sport'a geçtik. Bunun da üstü var. O da Sport Plus.
Bunu da alalım <laughs> Sport Plus.
Gördüğünüz gibi Sport artı yazıyor. Bunda ESP devre dışı kalıyor. Aracın kayma riski yükseliyor. O yüzden onu çok kullanmayı sevmiyorum ben. Genelde Sport modunda kullanıyorum arkadaşlar. Mesela bir gayet performansı yeteri kadar.
Yapıştıralım abi.
Evet. Sport modu. Tabii ki de bunu <laughs> trafiğe kapalı. <laughs> Tabii ki de bunu trafiğe kapalı alanlarda yapalım arkadaşlar.
Denersek daha güzel olur.
Evet, deneseniz daha güzel olur. Yayalara da yol verelim.
Eco Pro'ya geçiyorum. Burada gazı kesiyor.
En mantıklısı o zaten, şehir içi olduğu için.
Evet. Doğru. İstesem de hızlı gitmez. Gazı kesiyor çünkü.
Aynen.
Onun dışında aracımızda sunroof var.
<laughs> 1 milyon olsun değil mi abi?
<laughs> Sos var şurada arkadaşlar.
Sos.
Acil durum çağrı.
Tuşu.
Evet. Herhangi bir Allah korusun bir sıkıntı olduğunda kaza falan buna basınca koordinatlarla yeriniz tespit ediliyor. Ayrıca zaten standart olan koltuk otomatik far sensörü, yağmur sensörü, katlanan ayna onlar mevcut. Start stop var. Anahtarsız çalıştırma var. Anahtarımız araç M Sport olduğu için gördüğünüz gibi mavi şerit mevcut anahtarda.
M çıkışı değil mi fabrikadan?
Tabii iç dış M, sonradan yapılma değil, bu orijinal M. Yani genelde BMW'de çok oynama oluyor çünkü.
Aynen. Özellikle dışından.
Mesela bunda evet orijinal M'lerin mesela koltuk uzatması olur arkadaşlar. İki tarafta da. Senin olduğun bölümde de var. Evet, alttaki mandalı çekince uzuyor. Mesela bu orijinal M'lerde var. Mesela direksiyonu sonradan takıyorlar. Ama mesela şu koltuğu tabii ki de.
Aynen. M direksiyonu da bir gösterir misin?
Ondan sonra arkadaşlar araçta ışık paketi mevcut. İç.
Evet, gördüğünüz gibi çok RGB LED <clears throat>
Tabii renkleri değişiyor bunların.
değişiyor değil mi?
Evet. Renkleri değişiyor. Onun dışında yakıt tüketimi oldukça iyi. Yani gayet tasarruflu bir araç. Çünkü zaten insanlar Eco Pro modunda artık sürdüğü için
Şehir içi daha mantıklı olur.
daha mantıklı, evet. Gayet şey oluyor.
Peki araç alınır mı?
Tabii ki de.
Parasına değer mi?
Değer. Yani şu paraya artık araba kalmadı ya.
Yani.
Yani lüks segment kalmadı. Genelde artık hep 1,5-2 milyon oldu araç fiyatları. Yani bu 1 milyon altında bizim yani şu an istediğimiz para 978.000 TL bu araca.
Bir ara Türkiye'nin en ucuzu buydu zaten.
Hala öyle.
Hala öyle değil mi?
Daha ucuzu yok. Bunda boya yok, değişen yok, hasar kaydı yok.
Ve temizlik açısından
Orijinal, çizik yok, ezik yok. Yani hani emin ol Türkiye'de kimse daha uygununu bu temizlikte bulamaz.
zaten iç dış olarak
Evet, epey bir şey yani titiz kullanılmış, teker olduğu için araç. Buralar karbon fiber. Şuralar kapı kolları arkadaşlar. Onun dışında kol dayamamız burada. Burada USB araç şarjı için bir adet mevcut. Onun dışında şurada yine bir bardak, iki tane tutucu var.
Anahtarı koymak için normalde 5 kasalarda şöyle bir yer ayırıyorlar da bu araçta ayırmamışlar.
Mesela
Bu nereye koymuş? <laughs> Müsait olursa oraya.
<laughs> neresi müsait olursa oraya.
Evet, müsait. Ben genelde buraya koyuyorum aracı.
Kullanışlı ve güzel.
Evet, yol tutuşu çok iyi. Ve içeride ses vermiyor, inanır mısın?
Evet.
Yani inanılmaz, yani sen de şu anda hissediyorsundur.
Evet.
Yani BMW normalde sert araba diyorlar da bu araç öyle değil. Bu araç gayet yumuşak.
Direksiyon hissiyatı nasıl peki?
Çok iyi. Yani gaza basınca sertleşiyor. Çünkü servotronik var araçta. O özellikten dolayı aracın direksiyonu sertleşiyor. Sport.
Trafiğe kapalı alanda bir performans daha gösterir misin?
Evet, şimdi Sport Plus göstergeyi çek istersen.
Sport Plus.
Evet. Gördün mü çekişi? Nasıl geriye atıyor?
Evet. Kaç motor aracımız?
Bu 1.5.
1.5 ama M olması yetiyor herhalde.
Evet.
<laughs>
Tabii. Yani hiç 1.5 olduğunu hani ben genelde gelen müşterilerime motoru hani onların tahmin etmesini söylüyorum. Herkes 2000 diyor.
Hepsi 2 diyor değil mi? <laughs> Herkes 2000 diyor.
Ama 1.5 deyince şok oluyorlar.
Yani genelde 320 ve 520'ler 2000 olduğu için artık
Evet. Bir de bu performansta 1.5 yani yok, hiçbir araçta yok. Bu aracın motoru en iyisi.
ya segmentin en iyilerinden denilebilir.
Yani 1 milyon altında Türkiye'de şu an alınabilecek en güzel araba bu. Hani araç bende olduğu için söylemiyorum. Yani spor, genç bir araba istiyorsan 1 milyon TL altında 951 milyon bandında alacağın en iyi araba Türkiye'de bu.
Daha doğru söylüyorsun abi.
Evet arkadaşlar, test sürüşümüz bu kadar.
Bu kadar.
Araçla ilgili şimdi dışarıdan da bir tanıtım yapalım mı Emre Bey?
Yapalım yapalım.
Şöyle bir park edelim müsait bir yere. Şunu çekebilir misin? Bak yani bu BMW'de spor olduğu için normalde bu spor olduğu için evet yani bu sese insanlar hasta.
Ses. <laughs> Evet.
Bak adamlar elektrikli yapmamış. Oradan vites yapmış. Şahsen benim hiç hoşuma gitmedi.
Yani ama yine de BMW'cilerin çoğu bu hissiyatı yaşamak istiyor herhalde.
Yani şöyle evet yaşamak istiyor da zaten ben hani BMW'ci değilim aslında arkadaşlar, dediğim yani ben Audi'ciyim.
<laughs> Ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Emre kardeşimle beraber sizlere 2018 model BMW 318i M Sport aracı tanıttık. Umarım ilk videomuz bu. Hani acemilik çekmiş olabiliriz. Kusura bakmayın şimdiden. Tabi zamanla tecrübe kazanarak daha iyi anlatırız. Eksiklerimizin farkına varırız.
Evet arkadaşlar, Said abimizin de dediği gibi bugünkü aracımız BMW 318i'ydi. Aracın her şeyini elimizden geldiğince tanıtmaya çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer araçlarımızda görüşmek üzere.
Görüşürüz.